Merhaba, DESEM Bilim, Kültür ve Sanat Söyleşilerine hoş geldiniz. Ben 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik ve Cam Tasarım Bölüm Başkanı Profesör Halil YOLERİ. Konuşmama hepimizin yaşamını kısıtlayan pandemi sürecini sağlıkla atlatmamızı dileyerek başlamak istiyorum. Konumuz seramik sanatı. İnsanlık kültürüyle yaşıt sayılabilecek seramik sanatı ile ilgili binlerce yılda oluşan birikimlerin kısa sürede anlatılamayacağı, yani seramik dünyasının bu kısa konuşma süresine sığmayacağı elbette ki bellidir. Ancak çok derine inmeden seramiğe, seramik sanatına ilgi duyanlara, seramik nedir sorusunun yanıtından başlayarak seramiğin kısa tarihsel gelişimini, teknolojisinin yanı sıra çağdaş akımlar ile etkileşimlerini, ülkemizdeki sanat eğitimine dair genel bilgiler ışığında seramik sanatının günümüz sanat dünyasındaki yeri hakkındaki düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. İnsan eliyle üretilmiş ilk sentetik maddenin seramik olduğu düşünülmektedir. En basit anlamıyla seramiği tanımlarsak yapay bir taş ya da pişmiş topraktır diyebiliriz. Toz halindeki maddelerin şekillendirilip ateşle mukavemet kazandırıldığı teknik bir süreç olarak da tanımlayabiliriz seramiği. Burada sözünü ettiğimiz toz maddeler doğada var olan kil, kaolen, feldispat ve oksit gibi farklı malzemeler. Bu maddelerden kil su ile karıştırılıp çamur haline getirildikten sonra farklı yöntemlerle kolayca şekil alabilen plastik bir özellik kazanır. Kili doğrudan doğadan alındığı haliyle şekillendirip pişirmek en basit seramik elde etme yöntemidir. Kil tek başına kullanıldığı gibi kaolen, kuvars, feldispat gibi diğer doğal maddelerle belli oranlarda karıştırılarak porselen, kuvars gibi özel seramik bünyeleri oluşturmak mümkündür. Oluşturulan plastik bünyeler şekillendirildikten sonra kendilerine özgü sıcaklıklarda pişirilir. Pişirim sırasında bu bünyeler hem fiziksel hem de kimyasal değişime uğrarlar. Hatta binlerce yıl önce seramik üretimindeki kimyasal değişime ilişkin bu bilgi ilk kez kullanıldığında bilimsel düşüncenin başlangıcı olarak da değerlendirilmektedir. Seramik olarak tanımladığımız bu yeni yapı uygun koşullarda binlerce yıl bozulmadan biçimini koruyabilir.
Seramikler insanlık tarihinin her döneminde yaygın olarak kullanılmış ve bir uygarlık göstergesi olarak ele alınarak incelenmiştir. Seramik günümüzde sanatsal yapısı ve dekoratif özelliğinin yanı sıra kimyasal yapısına bağlı olarak tıptan uzay teknolojisine kadar geniş bir alanda kendine yer bulmuştur. Şimdi biraz geriye gidelim. Kilin seramiğe dönüşme serüvenine. Çamuru taş benzeri yeni nesneye dönüştüren, yani kili seramiğe dönüştüren şeyin ateş olduğunu söyleyerek başlayalım. Atalarımızın günümüzden yaklaşık 400 bin yıl önce ateşi ısınma, korunma, pişirim gibi temel ihtiyaçlarını karşılamak için kullandığını biliyoruz. Bu süreçte kontrollü olarak kullanılmaya başlanan ateş, insanın evrimiyle birlikte kültürel yönünün de gelişmesine katkıda bulunmuştur. Ateşin kile etkisinin fark edilmesi uzun süren gözlemler sonucu olmuştur. Bu süreç farklı coğrafyalarda, farklı dönemlerde üzerinde ateş yaktıkları kil tabakasının sertleşmesini, darbelere karşı mukavemet kazanmasını, suya karşı çözülmez hale gelmesini fark etmelerine kadar sürmüştür. Bugün arkeometri bilimi sayesinde arkeolojik kazılardaki bulgular içinde yer alan seramik nesnelerin yapıldığı tarihler, kullanıldığı dönemler, hangi tip fırınlarda ve hangi ısılarda pişirildiği hakkında daha bilimsel, daha ayrıntılı bilgilere sahip olabiliyoruz. En eski seramik örneklerinin dağılımına baktığımızda Avrupa'dan Çin'e uzanan geniş bir coğrafyaya yayıldıkları görülür. Bu seramikler tarım ve hayvancılığı bilmeyen göçebe topluluklar tarafından üretilmiştir. Avrupa'daki en eski örnekleri dünyanın diğer kıtalarında bulunan örneklerden daha eskiye tarihlenmektedir. Örneğin Çekya'da bulunan Dolní gibi yaşam alanlarındaki seramiklerin tarihi günümüzden 30 ila 32 bin yıl öncesine gitmektedir. Bu seramiklerden bazılarının koni ve topak biçiminde nesneler olduğu, bazılarının ise parçalar halinde ayrı ayrı şekillendirilip vücut oluşturacak şekilde monte edilmiş figürinler olduğu görülür. Burada bulunan ve Dolní Věstonice Venüsü olarak tanınan soyut kadın figürünü bugün dünyada bilinen en eski seramik buluntu olarak kabul edilmektedir. Yaklaşık 11 santimetre boyutunda olan bu figürün doğal afetlerden korunmak için tanrılara adak olarak yapıldığı varsayılmaktadır.
Neolitik dönemden itibaren dünyanın farklı bölgeleriyle birlikte Anadolu'da da seramik heykelcikler görülmeye başlanmıştır. Bunlardan en önemlilerinden birisi Çatalhöyük kazılarında bulunan kadın heykelciğidir. Kadının doğurganlığını temsil eden bu heykelcikler Anadolu uygarlıklarında tanrısal gücün bir yansıması olarak da yorumlanmaktadır. Bilinen en eski seramik kaplar ise günümüzden 20 milyon yıl öncesine tarihlenen Çin'in Shaanxi bölgesinde bulunan kaplardır. Kilin yoğrulabilirliği, ateş sayesinde seramiğe dönüşmesi yeni bir çağın habercisi de olmuştur. Neolitik çağ ile birlikte günümüzden yaklaşık 10.000 yıl önce insanların tarım yaptıkları alanlara yerleşmeye başlamasıyla kapkacak gibi günlük kullanım eşyalarını oluşturma zorunluluğu doğmuştur. Seramik ürünlerin tasarımlarının çeşitlendiği, üretiminin arttığı bu dönemde dünyanın farklı bölgelerinde olduğu gibi Anadolu'da da Çatalhöyük, Hacılar, Çayönü başta olmak üzere birçok yerleşim yerinde seramik üretiminin yoğun olarak yapıldığı bilinmektedir. Özellikle uygarlıkların beşiği olarak anılan Mezopotamya'da seramik çarkının keşfedilmesiyle seramik üretimi ve teknolojisinde büyük gelişmeler yaşanmıştır. Çarkla birlikte seri üretimler artmış, kapkacak tasarımlarında önemli değişiklikler ortaya çıkmış, pişirim teknikleri önemli ölçüde değişim göstermiştir. İlk dönem seramiklerindeki dekor anlayışından bahsetmek istediğimizde kilin pişme rengi, ustanın parmak izleri, çamurun şekillendirmede kullanılan malzemelerin bıraktığı izler ile pişirim sırasında yakıtlardan çıkan karbon gazının seramikler üzerinde oluşturduğu lekelerden ibaret olduğu gözlenmektedir. Daha sonra Paleolitik dönemde mağara duvarlarına resmedilen insan, hayvan figürleri, çeşitli geometrik biçimler ve bitkiler ile soyut sembollerin seramik bezemelerde yer aldığını görüyoruz. Coğrafya ve iklim özelliklerine göre insanların yaşamına ve inançlarına dair tematik sahnelerin de seramik bezemelerde kullanıldığı görülmektedir. Milattan önce 2900'lerde Sümerlerin yazıyı icat etmesiyle seramiğin tarihsel bir görev daha üstlendiğini söyleyebiliriz. Bu dönemle birlikte insan yaşamına dair her şey kil tabletlerinin üzerine yazılıp pişirilerek belgelenmeye başlanmıştır. Önceleri sadece ticari ilişkilerin kayıtlarının tutulmasında kullanılan pişmiş kil tabletler daha sonraları yaşamın her alanına ait bilgileri günümüze kadar taşımıştır.
18. yüzyılın ikinci yarısında buharlı makinelerin kullanılmaya başlandığı endüstri devrimi ile birlikte seramik üretiminde de büyük bir dönüşüm yaşanmıştır. İnsan üretiminin yerini fabrikanın makinaları almış ve endüstri devrimi öncesi kullanılan sanat ve el sanatları ürünleri her kesimin ulaşabileceği tek düze, ucuz ve niteliğini yitirmiş fabrika ürünleri haline gelmiştir. Bu durum sanat ve el sanatlarını yok olma tehlikesiyle karşı karşıya getirmiştir. Buna tepki olarak 19. yüzyılın sonlarında geleneksel el sanatları ve estetik değerlere geri dönüş niteliğinde İngiltere'de ortaya çıkan ve bütün Avrupa'ya yayılan Arts and Craft hareketi doğmuştur. Bu anlayışa paralel olarak Art Nouveau, Art Deco, Bauhaus gibi farklı sanat hareketleri ortaya çıkmıştır. Tüm bu akımlar günümüz modern tasarım ve sanat anlayışının temelini oluşturmuştur. Dünyanın birçok yerinde seramik üretimi de bu hareketlerden etkilenmiştir. Burada Japon Mingei hareketinin Avrupa'daki seramik üretimine etkisinden bahsetmek gerekecektir. Japon Mingei hareketi uzak doğu temelli, sade, işlevsel kap olgusuna odaklanır. İsimsiz zanaatkarların ürettiği gündelik nesneler ile güzelliğin ve estetiğin ön planda olduğu bir üslubu savunur. İngiliz seramikçi Bernard Leach, Mingei hareketiyle tanışması ve bu anlayışı İngiltere'ye taşıması, stüdyo çömlekçiliğinin ortaya çıkmasına ve Avrupa'da yayılmasına öncülük etmiştir. Picasso, Matisse ve Miro gibi resim kökenli sanatçılar da seramiğin geleneksel, işlevsel ve dekoratif üretim mantığının dışına çıkarak seramiğin sanatsal bir ifade aracı olarak kullanılmasına ön ayak olmuşlardır. Böylelikle seramik sanatı farklı bir nitelik ve kimlik kazanmıştır. Çağdaş seramik sanatının soyut, dışa vurumcu akımla birlikte ilk kez 1950'lerde Amerika'da geliştiğini görüyoruz. Peter Voulkos ve arkadaşları ilk kez işlevinin dışında seramik heykeller yapmaya başlayarak seramik sanatına tamamen yeni bir anlam katmış ve çağdaş seramik sanatının soyut dışa vurumcu akımla birlikte ilk kez 1950'lerde Amerika'da geliştiğini görüyoruz. Peter Voulkos ve arkadaşları ilk kez işlevinin dışında seramik heykeller yapmaya başlayarak Seramik sanatına tamamen yeni bir anlam katmış ve çağdaş seramik sanatının öncülerinden olmuştur. Volkus gibi seramik sanatında geleneksel üretim yöntemlerini dışlayan Arneson da Folk Art öncülerinden biri olarak seramik sanatına katkıda bulunmuştur. Kilin seramiğe dönüşüm serüveni içinde tarih öncesi çömleklerden antik amforalara, Asya ve Avrupa'da porselenin yükselişinden İngiltere ve Amerika'daki Arts and Craft hareketine kadar seramik gelenekleri uzun yıllar sanatçıları büyülemiş ve uygulamalara yansımıştır. Neolitikten Barok'a ve onu izleyen endüstri çağına dek ağırlıklı olarak işlevsel ve süslemeci tarzda üretilen seramikler, 20. yüzyıldan itibaren süsten arınmış ve işleve önem veren yeni bir tarzda üretilmeye başlanmıştır. 20. yüzyılın başlarında Almanya'da ortaya çıkan Bauhaus ekolü, işlevin yanında sadelik, estetik gibi temel tasarım kurallarına çözümler getiren yeni bir hareket olmuştur. Ve bu hareket bütün dünyada çok kısa sürede kabul görmüştür. Arts and Craft ve Bauhaus başta olmak üzere diğer sanat hareketlerinin ülkemiz sanat ve tasarım eğitimine de etkisi olmuştur. 1882'de Osman Hamdi Bey tarafından kurulan Sanayi Nefise Mektebi, Türkiye'nin sanat eğitimi veren ilk kurumudur. Cumhuriyet'le birlikte ismi Güzel Sanatlar Akademisi olarak değişmiş. 1982 yılından bu yana Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi adı altında toplumun gereksinim duyduğu sanat, tasarım ve mimarlık eğitiminin birlikte verildiği önemli okullardan biri olmuştur. 1955'te Bauhaus akımının prensipleri doğrultusunda Devlet Tatbiki Sanatlar Yüksekokulu kurulmuş. 1982 yılında ise Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi olarak ismi değişmiştir. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi ise 1975 yılında güzel sanatlar eğitiminde sanatsal beceriler geliştirilirken kuramsal birikimin de oluşturulabileceği prensibi doğrultusunda ülkemizde kurulan ilk Güzel Sanatlar Fakültesi olma sorumluluğunu üstlenmiştir. 1950'lere kadar dünyada yaygın olarak zanaat ya da kap olarak algılanan seramik artık günümüzde çağdaş sanat ve ileri teknolojik bir tasarım malzemesi kimliğine sahiptir.
Toparlamak gerekirse ülkemizde seramiğin bu denli tercih edilme nedenlerinin başında 1980'den sonra Güzel Sanatlar Fakültelerinde seramik bölümlerinin açılması gelir. Diğer bir neden ise seramiğin yeniliklere açık bir malzeme olmasıdır. Örneğin son yıllarda geliştirilen 3D yazıcılarla kili şekillendirip dekorlamak ve hatta pişirerek mukavemet kazandırmak mümkündür. Seramiğin dayanıklılığı, bakterilere, suya ve ateşe karşı direnci, insan bünye ve doğasına uyumu gibi sıralayabileceğimiz sayısız neden binlerce yıldır insanların seramik nesneleri tercih etme sebebi olmuştur. Bilim adamları ve araştırmacılar, uygarlıkların gelişimi sürecinde insanların kendi amaçları doğrultusunda kullandıkları en eski malzemelerden birinin seramik olduğu üzerinde hemfikirdirler. Sonuç olarak ilk çağlardan bu yana en önemli ihtiyaçlarımızı karşılayan nesneleri yaptığımız bu doğal malzeme, bazen binlerce yıl öncesine ait olan sosyal, kültürel ve politik yaşam hakkında bilgi veren kil tabletler, bazen endüstriyel olarak üretilmiş sıradan bir ürün, bazen uzay mekiğinin dış kaplaması, bazen de sanatçıların kendi dünyalarını yansıttığı eserler olarak karşımıza çıkacak ve bizi heyecanlandırmaya devam edecektir. Teşekkür ederim.